Kanal D ekranlarında Yargı dizisinde hayat verdiği Ceylin karakteriyle adından söz ettiren güzel oyuncu Pınar Deniz adını ve başarısını birçok diziyle duyurmayı başardı. Özellikle Vatanım Sensin ve Aşk yüz bir dizileriyle adını geniş kitlelere duyurdu. Özel yaşamı ile de hayli merak ediliyor. İş hayatındaki başarısının yanı sıra özel hayatıyla da konuşulan Deniz'in eski aşkı da ünlü çıktı. İşte tüm detaylarıyla Pınar Deniz'in aşk hayatı. Kanal D ekranlarında yayınlandığı dönemde fırtınalar estiren Vatanım Sensin dizisiyle yıldızı parlayan, Kırmızı Oda dizisinde canlandırdığı Nazlı karakteriyle dikkatleri üzerine çeken, Aşk yüz bir dizisinde Kaan Urgancıoğlu ile partnerlikteki uyumuyla göz dolduran Pınar Deniz, şimdilerde Yargı dizisinde Avukat Ceylin Erguvan Kaya karakterine hayat veriyor. Deniz dizideki partneri Kaan Urgancıoğlu ile gösterdiği uyumlu performansla sık sık gündeme geliyor. Pınar Deniz şöhreti yakalamışken özel hayatıyla da merak ediliyor. Şimdilerde kendisi gibi oyuncu olan ve Fox T V ekranlarında Evlilik Hakkında Her Şey dizisinde boy göstermiş olan Yiğit Kirazcı ile ilişki yaşıyordu. Özel yaşamı ile hayli ilgi çeken Deniz'in eski sevgilisini de görenler şaşırdı. Pınar Deniz geçmişte Kaan Turgut ile aşk yaşamış. Kaan Turgut T R T bir'de ekranlara gelen Abdülhamit Payitaht'ta Prens Sebahattin rolünü canlandırıyordu. Deniz ve Turgut iki yıl aşk yaşamış ve evlilik için hazırlık yapmaya başlamıştı. Ancak ikilinin aşkı bu süreçte bitti. Pınar Deniz daha önce eski aşkıyla ilgili ikimiz de dönem dizilerinde oynuyoruz. En büyük zevkimiz tarihi karakterleri incelemek ve okumak. Bu arada Kaan çok romantik biri, şanslıyım açıklamasında bulunmuştu. Sonrasında ise rol aldığı dizi setinde tanıştığı Berk Cankat ile birlikte olmaya başladı. Çift bir buçuk yıl boyunca aşk yaşadı. Fakat araları limoni olan ikili karşılıklı konuşarak sessiz sedasız ayrılma kararı aldı. Atiye dizisinin galasına da tek başına katılan Pınar Deniz'in After Party'deki neşesiz hali dikkatlerden kaçmamıştı. Güzelliğiyle çok konuşulan Pınar Deniz bir süredir kendisi gibi oyuncu olan Fox T V'deki Evlilik Hakkında Her Şey dizisinde Barış karakterini canlandıran Yiğit Kirazcı ile aşk yaşamaya başladı. Pınar Deniz'in doğum gününde de romantik bir paylaşım sosyal medyaya düştü. İkilinin dudak dudağa pozu hayranlarından beğeni topladı. Kirazcı bu romantik kareye iyi ki doğdun bebek notunu düştü. Pınar Deniz de sevgilisinin paylaştığı fotoğrafı kendi hesabından paylaştı. Sonrasında çiftten ayrılık haberi geldi. Daha önce Bir Deli Rüzgar, Aşk yüz bir ve Vatanım Sensin gibi yapımlarda rol almış olan ünlü oyuncu Pınar Deniz'in sevgilisi Yiğit Kirazcı'dan ayrılması oldukça konuşuldu. Deniz son dönemde Yargı dizisindeki performansıyla sık sık gündeme gelirken dizide birlikte rol aldığı partneri Kaan Urgancıoğlu ile de aşk yaşadığı iddia edilmişti. Kaan Urgancıoğlu adının aşk dedikodularına karıştığı Pınar Deniz hakkında Pınar'la yakıştırılmak hoşuma gidiyor ifadesini kullanmıştı. Olanların ardından yeni bir dedikodu daha ortaya atıldı. Yargı'nın Ceylin'i Pınar Deniz sevgilisi Yiğit Kirazcı ile Yargı dizisindeki sahneler yüzünden ayrıldığı iddia edildi. yedi aylık ilişkilerinin sonlanma sebebi başarılı oyuncu Ilgaz karakterine hayat veren Kaan Urgancıoğlu ile Pınar Deniz'in öpüşme sahnesi yüzünden olduğu söylendi. Bu olayın üzerine aşıklar Instagram'dan da birbirini takibi bırakınca sosyal medyada gündem oldu. Rol aldığı dizinin setinde gözyaşı döken Deniz'in Kirazcı'yla bir araya gelmek için devreye arkadaşlarını soktuğu konuşuldu. Öpüşme krizinin ayrılık getirmesi haberine Kraliçe Demet Akalın sessiz kalmadı. Sosyal medyada oldukça aktif olan Akalın'ın bu ayrılığa da elbette cevabı vardı. Yiğit Kirazcı'nın Pınar Deniz'i rol arkadaşıyla öpüşme sahnelerinin artmasını kıskanan ve ayrılığa giden ilişki hakkında Akalın, "E Alişan'ı linç etmiştiniz" dedi. Alişan ile o sıralar boşanmak üzere olduğu iddia edilen Buse Varol'u seçmesinin sebebinin dizilerde öpüşmemesi olduğu söylenince tepki çekmişti. Pınar Deniz daha önce Aşkın Kıyameti filminin setinde tanışıp aşk yaşamaya başladığı Kirazcı ile ayrılık sebebinin sorulması üzerine ise açıklamalarda bulundu. Oyuncu, "Bu çok özel bir konu. Yiğit ile ayrıldık. Herkesin kendi hikayesi devam ediyor" şeklinde konuşmuştu. Kirazcı'yı sokakta hayvanları beslerken yakalayan magazin muhabirleri kendisi gibi oyuncu olan Pınar Deniz ile biten ilişkilerini hatırlattı. Konuyla alakalı konuşan ünlü isim, "Soracak bir şey yok, olmadı. Yürümedi bir noktadan sonra. Tamamen ikimizle alakalı, içimizdeki şeyler bunlar. Çok konuşmayı doğru bulmuyorum. Özel şeyler bunlar. Allah herkesin yolunu açık etsin" dedi. Ünlü oyuncu Pınar Deniz meslektaşı Yiğit Kirazcı ile yollarını ayırmasının ardından ise bir başka aşka yelken açtı. Deniz Emirgan'daki bir mekanda avukat Nail Gönenli ile görüldü. Eğlence turuna çıkan çift yeni bir aşk doğdu yorumlarının yapılmasına neden oldu. Ancak Deniz'den veya Gönenli'den henüz haklarında çıkan söylentilere ilişkin resmi bir açıklama gelmedi. Ayrıca Gönenli daha önce oyuncu Bestem Soydemir ile de birliktelik yaşamıştı. Ünlü isimleriyle sevgili olarak sık anılan Nail Gönenli, ünlü oyuncu Bestem Soydemir ile dolu dizgin yaşadığı ayrılığın ardından adı sosyetik güzel Zeynep Selvili ile anılmıştı. Zeynep Selvili ile de bir arada yakalanmasının ardından aşk doğrulanmış ancak uzun sürmemişti. Nail Gönenli'nin adı şimdilerde Pınar Deniz ile anılıyor.